Bir zamanlar çok uzak bir galakside Aliaf adında sevimli bir uzaylı yaşarmış. Aliaf, renkli tüyleri ve ışıl ışıl gözleriyle tanınan bir uzaylıydı. Günlerini galaksiyi keşfetmekle ve farklı gezegenleri ziyaret etmekle geçirirdi. Bir gün, Aliaf bir gezegene indi ve burada Mutlu Güneş adında bir arkadaş buldu. Mutlu Güneş, her zaman neşeli ve parlak bir enerjiye sahipti. Aliaf ve Mutlu Güneş, birbirlerini hemen çok sevdiler. Birlikte oyunlar oynadılar, dans ettiler ve birbirlerine hikayeler anlattılar. Bir gün, galaksiye kara bulutlar yayılmaya başladı. Diğer gezegenlerdeki dostlarını ziyaret Aliaf, her yerde mutsuzluk ve gri bir atmosfer gördü. Aliaf, Mutlu Güneş'e bu durumu anlattı. Mutlu Güneş, büyük bir kararlılıkla, "Üzülme Aliaf, birlikte çalışabiliriz. Güneş ışığımı ve senin enerjini birleştirerek galaksiyi tekrar aydınlatabiliriz," dedi. Aliaf ve Mutlu Güneş, bir geldi ve birlikte güçlerini birleştirdiler. Mutlu Güneş, ışıklarını daha da parlak hale getirirken, Aliaf da neşesiyle galaksiyi dolaşarak herkesi mutlu etmeye çalıştı. İkisi birlikte, galaksiyi tekrar renkli ve neşeli bir yer haline getirdiler. Bu olaydan sonra Aliaf ve Mutlu Güneş, galaksinin en iyi arkadaşları oldu. Her zaman birbirlerine destek oldular ve birlikte daha birçok macera yaşadılar. Ve galaksi, Aliaf ve Mutlu Güneş'in birlikte yarattığı güzellikle dolup taştı. Ve böylece Aliaf ve Mutlu Güneş'in dostluğu, galaksiyi aydınlatan en parlak yıldızlar olarak hatırlanmaya devam etti.